Selamlar, kitaplığıma eklenen yeni kitaplardan bahsedeceğim videoda size. Bu kitaplar beni çok heyecanlandırdı. Belki aralarından bazıları sizin de ilginizi çeker ve okuma listenize eklersiniz diye düşündüm. Bir kısmını ben aldım, bir kısmı bana geldi ve sonuç olarak 12-13 tane yeni ve ilgi çekici kitabım oldu. Bunları anlatacağım zaman ayırıp dinleyecek olan herkese teşekkür ederim şimdiden. Aldığım kitapları Fidan Kitap'tan aldım. Fidan Kitap çok sevdiğim, yıllardır kampanyalarını takip ettiğim bir kitap satış sitesi, sizin de artık bildiğiniz gibi. Ve şu anda şahane kampanyaları var. Bunlardan bir tanesi seçili kitaplarda %50 indirim kampanyası. Bence bu kampanyayı orada unuttular çünkü epey zamandır devam eden bir kampanya bu. Aralarında çok güzel kitaplar var. Kitaplar eksiliyor ama sonra o eksilen kitapların yerine yeni kitaplar ekleniyor. Dolayısıyla değişen bir liste olabiliyor. Daha önce bu listeden kitaplar aldıysanız yeniden göz atmanızı öneririm. Şimdi çeşitli şehirlerde kitap fuarları düzenlendi biliyorsunuz. Fuarlarda bile %20, 25, 30 indirimleri görüyorken bir kitap satış sitesinin %50 indirimle kitap satması bence kitap stoklamak için şahane bir fırsat. Onun dışında çocuk kitaplarında %50'ye varan indirimler var. Annie Ernaux'un kitapları, sanırım tüm kitapları %40 indirimde. Bir kere okuduğunuzda tüm kitaplarını okumak isteyeceğinizden eminim. Bu nedenle bence tüm kitaplarını tek seferde böyle bir indirim varken satın almanız özellikle kadın okurların çok etkileneceğini düşünüyorum. Daha önce hiç okumadıysanız çok şanslısınız. Ben tüm kitaplarını okudum ve Annie Ernaux kitabım yok şu anda. Bir de son olarak vurgulamak istediğim kampanyaları: Opera Kitap'ta %40 indirim var. Okur Defterinde %40 indirim var. Edebiyat temalı bez çantalarda %40 indirim var ve çok makul bir fiyata geliyor. Okur defterini farklı amaçlarla kullanabilirsiniz elbette. 2025'te bir yeni yıl ajandası olarak kullanabilirsiniz ya da kitap listesi hazırlamak, okuduğunuz kitapları not almak, cümleler yazmak, alıntılar eklemek, kitap yorumlarınızı ve notlarınızı eklemek için de kullanabilirsiniz. Ben her ikisi için de kullanıyorum. Kampanyaları inceleyebilmeniz için videonun açıklamalar kısmında bir bağlantı bulacaksınız ve gelelim benim aldığım kitaplara. İlk olarak Roberto Bolano'nun 2666 adlı bu kitabını aldım. Kitap yaklaşık 1200 sayfa. Bu nedenle zamanım yok şu anda okuyamam diye çeşitli sebeplerle erteleyip duruyordum bu kitabı. Bir de Vahşi Hafiyeler var yazarın ilgimi çeken kitapları arasında. Ki bu kitap ve Vahşi Hafiyeler 21. yüzyılın en iyi 100 kitabı listesine girdi. Benim de aslında öne çekmek istememin sebebi bu listede yer almış olması bu kitabın. Roberto Bolano Şilili bir yazar. Güney Amerika Edebiyatı'nın önemli yazarlarından biri. Ben daha önce hiç okumadım kendisini. Çok da erken kaybetmişiz. 2003 yılında 50 yaşındayken hayatını kaybetmiş ve 2666 Sanırım son dönemlerinde yazdığı bir kitap. Çok sevildiğini biliyorum. Zaten 21. yüzyılın en iyi kitapları listesine girmiş olması da bunun bir kanıtı. Bu kitabı ne zaman okurum bilmiyorum ama muhakkak okumak istiyorum. Bu kitap ve bunun gibi çok hacimli olması sebebiyle ertelediğim birkaç kitap daha var. Bunlardan bir tanesi de Yaşam ve Yazgı mesela. Ama daha önce de bahsetmiştim. Bu kadar fazla sayfa sayılı kitaplar genellikle düşündüğünüzden çok daha akıcı olur ve çok daha hızlı sürede okunur. Bir kitabın iyi olmasının, kötü olmasının, sevilip sevilmemesinin vesaire sayfa sayısıyla hiç alakası yok aslında. Sayfa sayısını vurgulamamın sebebi kendi hayat tempom. İki küçük çocuktan arta kalan zamanda kitap okuduğum için akşamları birer ikişer saat ya da sabahları. Dolayısıyla bu da benim için göz önünde bulundurulması gereken bir durum haline geliyor. Ama bu kitabı çok merak ediyorum. Bence siz de bakın, 21. yüzyılın en iyi 100 kitabı listesindeki kitaplardan ben maalesef çok azını okumuştum. Videosunu yaptım. Birkaç video aşağıda bulabilirsiniz ve videoda şunu göreceksiniz. Listede yer alan kitaplardan benim ilgimi hangileri çekiyor? 2666 bunlardan biriydi evet, ama bir de Kopenhag üçlemesi vardı. Muazzam ilgimi çekiyor. Yani sabırsızlanıyorum o kitapları okumak için. Ve kitap kulübümüzün Aralık ayı kitabı olarak ilan ettik Kopenhag üçlemesini. 21 Aralık hakikaten bizim için en uzun gece olacak. O kitapları tartıştığımız bir toplantı düzenleyeceğiz online olarak. Siz de katılmak isterseniz mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. Vakit var, kitapları hemen temin edebilirsiniz. 3 kitabın toplamı yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık 300 sayfa kadar. Dolayısıyla yetiştirirsiniz. Okuyun ve aramıza katılın isterim. Yine listede yer alan kitaplardan bir diğeri Çerçeve, Rachel Cusk. Bu bir üçleme. Bu üçlemenin ilk kitabı bu. Kitabın konusu ise çok ilgimi çekti. Evliliği sona ermiş orta yaşın eşiğinde bir yazar yaz sıcağında kavrulan Atina'ya yaratıcı yazarlık dersi vermeye gelir ve orada yaşadığı bazı olaylar, bir takım olaylar ve karşılaşmalar. Şimdi boşanmış olmak, orta yaşın eşiğinde olmak, yazar olmak ve bir seyahate çıkmak. Bunlar insanın içiyle ilgili çok fazla şey söyler. Bir kadının içiyle ilgili çok fazla şey söyler. Çünkü işte orta yaş hayatın bir eşiğidir, boşanmış olmak bir eşiktir. Tek başına seyahate çıkmak ve orada bir takım insanlarla, olaylarla karşılaşmak bir eşiktir. Bu dinamiklere baktığımızda ben bunun çok iyi bir kitap olacağını düşünüyorum. Tabii ki yazarın konuyu nasıl anlattığı, nasıl ele aldığı, yani o içe bakma kısmında o duygusal derinliğe nasıl, ne biçimde inebildiğiyle ilgili olarak kitabın etkileyiciliği artacaktır ya da azalacaktır diye düşünüyorum. Sizi bu kitaplardan haberdar etmiş olayım. Ben bugün yarın okumaya başlamak istiyorum bu kitabı. Sonrasında yanlış hatırlamıyorsam 2021 yılında Edouard Louis'nin Babamı Kim Öldürdü adlı kitabını alıp okumuştum. Ankara Kitap Fuarı'ndan almıştım.
Aldığım tarihi tam hatırlamıyorum ama fuardan aldığımı hatırlıyorum. 2021'de tam da bu mevsimlerde okuduğumu hatırlıyorum. Ve kitaptan çok etkilenmiştim. Baba oğul çatışmasına ve o işte politika, aile ilişkileri, otorite, bunların kişisel yaşantımıza etkisi gibi meseleler üzerinde duran çok can yakıcı bir kitaptı. Bu çatışmayı yazar o kadar iyi vermişti ki çok az sayfa sayılı bir kitap olmasına rağmen bugün bile bana yaptığını, bende bıraktığı etkiyi hatırlıyorum kitabın. Sonra yanılmıyorsam yeni yayınlandı. Bir Kadının Kavgaları ve Dönüşümleri. Bu kitabın başlığı daha çok ilgimi çekti aslında. Çünkü orada işte bir erkeğin hikayesini, bir otorite ve erkeklik hikayesini var olma çabasını okurken bu kadar etkilendiysem bunu bir kadın üzerinden yaptığında yazar daha çok etkilenirim diye düşündüm. Umarım doğru düşünmüşümdür. Çok genç bir yazar ve kitapları çok duygu dolu. Yani hem politik bağlamda anlatıyor çünkü işte aile ilişkilerimiz, sevgimizi gösterme biçimimiz, kimliğimizi bulma çabamız, karnımızın ne kadar iyi doyduğu ve duygusal ihtiyaçlarımıza nasıl sıra geldiği ya da gelmediği bile her şey politik. Yazar bunu politik bağlamda ilişkiler ve içsel çatışmalar üzerinden anlattığı için ben bu kitabı çok seveceğimi düşünüyorum. Bir diğer kitabı da yine yazardan aldığım Sanat ve Siyaset Konuşmaları. İşte bu az önce bahsettiğim bağlamda, yani politik, sosyolojik bağlamda yazarın neden bu hikayeleri anlattığını ve neden bu şekilde anlattığına dair bilgi sahibi olacağımı düşündüğüm için bu kitabını aldım. Bu iki kitap kısa zamanda okunacak kitaplar olacak benim için. Sonrasında Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğu adlı bu kitabı aldım. Kitabın adı, hikayesi, kapak tasarımı hepsi bütünde ilgimi çekti. Şöyle bir hikayesi var kitabın. Belki okumuşsunuzdur. Ben bu kitapla bir dönem çok karşılaşıyordum çünkü. Yazar Fransız, anlattığı hikaye ise bir Çin kültürü hikayesi. Çin'de tek çocuk yasası var ve Bayan Ming 10 tane çocuğu olduğunu söylüyor. Neden böyle bir şey söylüyor? Gerçekten 10 tane çocuğu var mı? Bu hikaye nasıl bir hikaye? Neden böyle bir hikaye anlatılıyor ve nereye varacağız? Bunu okuyabileceğimiz çok az sayfa sayılı bir kitap bu da. Yazarın Bir Aynada Üç Kadın ve Yüzlerin Ötesini Gören Adam adlı kitapları var. Şişmanlayamayan Sumocu adlı bir kitabı daha varmış. Bu kitaplar benim ilgimi çekti. Yüzlerin Ötesini Gören Adam mıydı? Yüzlerin Ötesini Gören Adamı da alır okurum diye düşünüyorum. Eylül ayında kitap kulübümüzle Amin Maalouf'un kitaplarını okumuştum. Çok anlattım ama tekrar anlatacağım. Çünkü Amin Maalouf benim için yeni bir keşif. Yani siz onu almış, okumuş, sevmiş, tartışmış, sevmemiş, ona dair bir şeyleri geride bırakmış olabilirsiniz ama benim için çok yeni bir tanışıklık bu. Heyecanım da biraz bu yüzden aslında. Ben Amin Maalouf'un kitaplarını anlattığım videoda şöyle söylemiştim.
Yıllar evvel, yaklaşık 15 yıl evvel Semerkant'ı almıştım, okumuştum ve kitap tarihi unsurları içinde barındıran sıkıcı ve zor okunan bir kitap olarak aklımda kaldı demiştim. Yorumlarda bunu şaşıranlar olduğunu gördüm. Şaşırmanız çok normal çünkü bugün Amin Maalouf'un başka iki kitabını okuduktan sonra ben de onunla ilgili bu düşüncelerime şaşırıyorum. Ama işte gençlik, cahillik ve o zamanki okuma düzenimle de ilgili, yani tercih ettiğim kitap türleriyle de ilgili. Dolayısıyla Amin Maalouf'la sanki ilk kez tanışıyormuşum ve okuyormuşum onu gibi hissediyorum kendimi. Doğu'nun Limanları ve Ölümcül Kimlikler kitaplarını kitap kulübümüzde birlikte okumuştuk ve bence muazzamdı. Tartışması da çok verimliydi. Şimdi de Çivisi Çıkmış Dünya kitabını aldım. Çivisi Çıkmış Dünya, Uygarlıklarımız Tükendiğinde alt başlığıyla bu bir deneme. Anlatmıştım, tekrar anlatayım. Ölümcül Kimlikler Amin Maalouf'un dünyaya ilişkin düşüncelerini anlattığı ve dünyanın içinde bulunduğu durumu görebilmemizi sağlayan, onun bakış açısıyla görebilmemizi sağlayan sosyolojik politik deneme kitabıydı. Çivisi Çıkmış Dünya ise yaklaşık 10 yıl sonra yazdığı yine aynı temayı içinde barındıran, yani dünyanın içinde bulunduğu duruma dair Amin Maalouf'un düşüncelerini okuyabileceğimiz bir deneme kitabı. Bu kitaptan yaklaşık 10 yıl sonra da Uygarlıkların Batışını yazmış. Onu da daha sonra alıp okuyacağım. Ben çok sevdim Amin Maalouf'un sağduyulu anlatma biçimini. Çünkü bize ezberletilen bir şey var. Özellikle bu konularda okumuyorsanız, bu konularda düşünmüyorsanız, politikayla ilgilenmiyorsanız, dünya politikasıyla ilgilenmiyorsanız, Batı modern ve gelişmiş ve eğitimli ve çok adil. Doğu ise özellikle Müslüman ülkelerin olduğu topraklar dinin etkisiyle geri kalmış durumdalar. Bu bize ezberletilmeye çalışılıyor tekrar tekrar ama aslında işin aslı bu değil. Büyük ülkelerin Orta Doğu'ya ne yaptığını görebilmek açısından bu kitapları okumak çok önemli. Bu konulara ilişkin sadece bu kitaplar için değil, elbette başka kitaplar var. Düşünmek, araştırmak çok önemli, yoksa çok kısıtlı bir alanda kalıyor zihnimiz, tam da birilerinin manipüle etmeye çalıştığı gibi. Bir de Amin Maalouf'un Afrikalı Leo kitabını aldım. Bu kitap artık bir klasik olarak görülüyor. Amin Maalouf'un ilk kitabı, ilk romanı. Fakat çok fazla dile çevrilmiş, çok ses getirmiş, çok okunan ve hala en sevilen kitaplarından biri. Bizim ülkemizde ise çok eleştirilmiş, evet çok sevilmiş, çok okunmuş ama çok da eleştirilmiş. Bunun nedenlerinden daha sonra uzun uzun bahsederim. Ben Amin Maalouf'un yarattığı dünyayı ve o dünyanın içine yerleştirdiği unsurları, kültürel öğeleri çok sevdim. Bu kitabı da bu nedenle çok seveceğimi düşünüyorum.
Işık Bahçeleri vardı kitaplığımda bir de. Şu anda 6 kitabı var Amin Maalouf'un kitaplığımda. 3'ünü okudum. 3'ünü okumayı planlıyorum. 2025'te bol bol Amin Maalouf konuşmaya devam edeceğiz sizinle. Bir de Fransız Akademisi'ne kabul konuşmasını aldım Amin Maalouf'un. Amin Maalouf Fransız Akademisi'ne kabul edildi. Daimi üye olarak seçildi ve bu bir olay. Bunun Amin Maalouf için ne demek olduğunu bu kitabı okuyarak göreceğiz. Çünkü kabul konuşması burada yer alıyor. Sonra Yekta Kopan'ın Belki Yaz Erken Gelir adlı kitabı. Bu bir öykü kitabı, öyküler toplamı. Bu öyküler toplamı ifadesine ilişkin olarak da arka kapakta çok hoş ifadeler var. Şöyle yazıyor. Sonra hayatın öykülerin toplamı olduğunu hatırlıyorsun. Hayat dediğin bütün o harflerin, hecelerin, sözcüklerin buluşmasını beklemek. Hayat dediğin bitmeyen bir bekleyiş. Yekta Kopan'ın benim kitaplığımda iki kitabı daha var. Bir şekilde kitapları kitaplığıma giriyor, ulaşıyor ama ben hiç okumadım daha önce onu. Epeydir de Türk Edebiyatı'ndan bir şeyler okumuyorum. Aslında okuyabilirim ama öyküyle aram yok. Nasıl olacak bilmiyorum. Bu kitap ilgimi çekti ama içinde şöyle kartpostallarla gelmişti bana. Güzel bir çalışma yapmıştı Can Yayınları Yekta Kopan'ın kitapları için. Ama ben en çok bu kitaba dair kitabın kapağını, kapak tasarımını çok beğendim. Bu da böyle bir öykü kitabı, kitaplığıma yeni eklendi. Şunları arasına koyalım. Sonra Duru masamdan alıyor, gidiyor, bir şeyler yapıyor onlarla. Sığ Sularda Dans, Dedalus'tan yeni çıkan bir kitap bu. Bu kitap çeşitli kadınların hikayelerini anlatıyor. Çeşitli kadınların hikayeleriyle annelik, kimlik ve gençlik gibi meselelere odaklanıp geçmişe irdeliyor. Konusu bakımından yine benim çok ilgimi çeken bir kitap oldu. Kadın hikayeleri okumayı çok seviyorum ben ve edebiyatta sanırım hiç bıkmayacağım bir şey bu. Annelik, kimlik ve gençlik sancıları ve geçmişe gitmek. Yani bellek, aramak, hatırlamak, bulmaya çalışmak, bunlar benim çok sevdiğim meseleler. Dedalus'tan yeni çıkmış bu kitap. Sonrasında Medusa Yayınlarından çıkan kitaplarım var. İlki Kötü Kızlar. Banu Karakaş çevirisiyle çıktı. Banu Hanım'ın bu kitabı duyurduğunu, paylaştığını hatırlıyorum. Çok heyecan duymuştu bu kitaba çalışmaktan, yanlış hatırlamıyorsam eğer. Dolayısıyla benim de ilgimi çekti. Çünkü Banu Hanım'ın, Banu Karakaş'ın çevirisinden ben daha önce Tristana'yı okumuştum ve çok sevmiştim. Opera kitaptan çıkıyor. Hazır operada indirim varken Tristana'ya da bakabilirsiniz. Yine bir kadın hikayesi. Feminist edebiyat alanına sokabiliriz bence. Yazarı da çok önemli kitabın. Ötekilerin hikayesi genellikle çok can yakıcı olur. Tabii dediğim gibi yazar bunu nasıl işledi bilemiyorum. Arjantinli yazar. Yalan Dolan Eren Cende çevirisiyle Medusa yayınlarından çıktı bu da. Bu kitap İtalyan edebiyatından, İtalyan edebiyatının önemli ve genç yazarlarından biriymiş. Kaygı bozukluğu yaşayan aşırı kontrolcü bir anne, takıntılı işkolik bir baba, ailenin dahisi, abi ve hepsinin ortasında Vero'nun sorunlu yaşamı. Bu dünyada epey konuşulmuş, ses getirmiş, ilgi görmüş bir kitap. Benim de çok ilgimi çekti.
Bir diğer kitap da Canavar Medusa'dan. Bu kitabın odak noktası ise şöyle, sanatlarıyla bildiğimiz, sanat yapıtlarıyla tanıdığımız büyük büyük ressamların, yazarların ardında yatan o canavarlıkları. Bu da yine dünyada çok konuşulmuş bir kitap ve bir sanat eseri sanatçının yaşamından bağımsız olarak düşünülebilir mi? Yoksa bir yansıması olarak birlikte mi düşünmeliyiz sanatçıyı ve eserini? Ya da işte adını bildiğimiz, sıklıkla duyduğumuz önemli isimlerin aslında nasıl insanlar olduklarına dair bilgiler vesaire. Bu tür biraz edebiyat dedikodusu, biraz sanat dünyasının arka planı dedikodusu gibi olacak. Eğlenceli bir kitap olacaktır diye düşünüyorum ama çok da öğretici olur. Farklı bir biçimde bakmayı öğretir bu kitaplar. Benim yeni kitaplarım böyleydi. Çok heyecanlandığım kitaplar bunlar benim. Bazılarını şimdi kitaplığa yerleştireceğim. Bazıları ise kitaplığa hiç girmeden hemen okunmaya başlayacak. Sanırım Bayan Ming'in Hiç Olmayan 10 Çocuğu ve Çerçeve kitaplığa değil benimle pencere önüne gelecek. Zaman ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.